Suriye'de Baas rejiminin tam göbeğinde Esed ailesinin içerisinde bir kavga var. Kavganın bir tarafı Beşar Esed, diğer tarafı ise kuzeni Rami Mahluf. Öncelikle Rami Mahluf'tan başlayalım. Rami Mahluf, Beşar Esed'in kuzeni. Beşar Esed'in annesi Rami Mahluf'un halası oluyor ve Rami'nin babası da doğal olarak Esed'in dayısı oluyor. İlişki bu şekilde. İki aile, Esed ailesiyle Mahluf ailesinin yıllar süren bir akrabalık süreci var ve bu sürecin sonunda da bir ailenin bir kanadı rejimin başında ülkeyi yönetiyor. Diğer kanadı Mahluf tarafı ise ülkenin bütün o ekonomik finans ayağını üstlenmiş durumda. Ülkenin en zengin şirketleri, en zengin holdingleri bu ailenin üzerinde. Şu an gelinen noktada siyasi kanat, ailenin siyasi kanadı yani Beşar Esed'le ailenin finans ayağı Rami Mahluf arasında bir kavga var. Aslında bu kavganın başlangıcı 2016'ya dayanıyor. 2016'da Beşar Esed'in annesi, Rami Mahluf'un halası öldüğünde iki aile arasındaki en önemli bağ kopmuş oldu. 2019 Eylül ayına geldiğimizde şunu gördük. Beşar Esed'in Rami Mahluf'la beraber toplam 3 kuzenini, yani Mahluf'la Rami ile birlikte iki kardeşini ev hapsine attırdığını gördük. Aslında Esed'in kuzenlerini ev hapsine attırma iddiası olduğunda, ortaya çıktığında bu akıllara Muhammed Bin Selman'ı da getirmeli değil. Muhammed Bin Selman da prenslere yönelik bir operasyon yapmış ve çoğu akrabası olan o prensleri lüks bir otelde ev hapsine attırmıştı. Beşar Esed de benzer bir şeyi kuzenlerine yönelik gerçekleştirdi Eylül 2019'da. Amaç aynıydı. Muhammed Bin Selman da o prenslerin mal varlıklarına el koymuştu. Beşar Esed de kuzenlerini ev hapsine aldırarak onların mal varlıklarını ya da işte şirketlerini dondurma kararı almıştı Eylül ayında. Rami Mahluf Suriye'deki iç savaşın bütün yükünü ben çektim diyor. 2011'de bu iç savaş başladığı zaman New York Times'a bir röportaj vermişti Rami Mahluf ve demişti ki Baas rejimi çökerse İsrail'de sarsılır. Suriye, Şam yönetimi, Baas rejimi İsrail'in sigortasıdır şeklinde bir beyan vermişti. O gün bugündür de çok fazla medyada konuşan bir adam değildir Rami Mahluf. Ve şimdi gelinen noktada iki günde bir sosyal medya üzerinden Beşar Esed'e çağrı yapıyor. Odunların önünde poz veriyor. Acaba neden odunların önünde poz veriyor Rami Mahluf? Bu da çok tartışılıyor ve deniliyor ki odunların önünde Beşar Esed'e şu mesajı veriyor. Eğer ben yanarsam sen de bu arkamdaki odunlar gibi yanarsın. Seni de bu odunlar gibi yakarım diyor Rami Mahluf. Mahluf tam olarak ne diyor Esed'e? Şu an için Beşar Esed'in maliyecileri Rami Mahluf'un ensesine çökmüş durumda. Şirketlerin eline el konuluyor, vakıf ve dernekleri kapatılıyor, vergi cezaları geliyor, ek vergiler uygulanıyor Rami Mahluf'un şirketlerine. Rami Mahluf da Esed'e isyan ediyor. Diyor ki Beşar, bak senin adını kullanarak bu maliyeciler benim yakamı bırakmıyorlar, beni perişan ediyorlar. Bunları uyar, bunlara sahip çık, bunlar senin adını kullanıyorlar diyerek sanki Beşar Esed'in bu işlerden haberi yokmuş da Beşar Esed'den gizli yapılıyormuş gibi bir mesaj veriyor Esed'in kuzeni Rami Mahluf. Beşar Esed ailesi Nusayri. Rami Mahluflar da öyle. Mahluflar hatta Suriye'nin en köklü Nusayri ailesi. Bu anlamda Esed ailesi biraz da hani böyle Suriyeli muhalifler tarafından yani Nusayrilerin içerisindeki en soysuzlar olarak nitelendirilir. Oysa Mahluflar daha böyle elit bir aile olarak göz önünde bulunan bir daha seçkin, daha elit bir sülaledir. Öte taraftan Mahlufların Rusya ile yakınlığı biliniyor. Yani Beşar Esedler de yakın aslında ama Mahluf ailesinin Rusya'ya daha fazla yakın olduğu biliniyor. Mahluf ailesinin Rami Mahluf'un babasından itibaren bütün o mal varlıklarını zaman içerisinde kazanımlarını Rusya'da yatırıma çevirdikleri hep bilinir. Ne yapıyorlar? Suriye'de kazandıkları dolarları bavullara koyup uçaklara doldurup uçaklarla Rusya'ya götürüyor Mahluf ailesi yıllardan beri. Peki şu an Beşar Esed'le Rami Mahluf neden kavgalı? Esed ailesiyle Mahluf ailesi neden kavgalı? Birinci senaryoya göre şu var. Rusya Esed'den savaş tazminatı istiyor. Rusya diyor ki Beşar Esed'e, yıllardır seni ayakta tutmak için buraya dünyanın masrafını yaptım. Faturası 3 milyar dolar. Bu 3 milyar doları bana öde diyor Putin Beşar Esed'e. Esed bu parayı bulabilmek için Rami Mahluf'un şirketlerine çöküyor. Putin'e ödeyeceği savaş tazminatını Rami Mahluf'un kasasından almayı öngörüyor Beşar Esed. Birinci senaryo böyle. İkinci senaryoya gelelim. İkinci senaryo da Mahluf ailesiyle Beşar Esed'in karısı Esma Esed'in mensubu olduğu Ahras ailesi arasındaki rekabet. Burada da şu dikkat çekiyor. Beşar Esed'in karısı Esma Esed diyor ki kocasına, sen bu ülkenin başındaki adamsın. Bu Rami ve onun ailesi yıllardır bütün bu işin kaymağını onlar yiyorlar. Artık yeter, bu aile tasfiye olsun. Benim ailem, benim kardeşlerim, benim babamın şirketleri ülkenin en zengin şirketleri olsun diye Beşar Esed'e baskı yaptığı iddia ediliyor Esma Esed'in. İşte o baskılardan dolayı da Beşar Esed'in Suriye'nin o oligark ailesini Mahlufları tasfiye edip yerine karısı Esma'nın ailesi olan Ahras ailesini getirerek revize etmeyi planladığı öne sürülüyor. Esma Esed ile Rami Mahluf arasındaki Gerginlik dedik bu ikinci senaryoda. Birkaç tane de örnek var. Esma Esed'in 30 milyon dolara bir tablo satın aldığı iddia ediliyor ve Mahluf ailesi bunu medyada paylaşarak bakın ülke kıtlıktan kırılırken Esma Esed bir tabloya 30 milyon dolar para ödeyebiliyor diye Esma Esed'e bir linç kampanyası başlattırıyor. Bunun karşılığında ne oluyor? Rami Mahluf'un geçtiğimiz hafta yurt dışındaki biri Mısır, biri Suudi Arabistan'daki mallarının arasında eroin, esrar ve uyuşturucu bulunuyor. Hem de 4 ton. Rami Mahluf özellikle sahibi olduğu süt fabrikasından alınıp Suudi Arabistan'a ya da Mısır'a gönderilen o süt kutularının içerisine yerleştirilmiş esrar, uyuşturucu haplarını görünce şok oluyor. 4 ton uyuşturucu Rami Mahluf'un ürünleri arasında gizlenmiş vaziyette yakalandı geçtiğimiz hafta. Bunun da Esma Esed'in karşı bir operasyonu olduğu iddiası var. Üçüncü senaryoya gelelim. Beşar Esed kuzeninin mal varlıklarına çökerek kuzenine yolsuzluk yaptın sen, bunun bedelini ödeyeceksin diyerek yolsuzlukla mücadele eden kahraman bir devlet başkanı izlenimi vermeye çalışıyor. Beşar Esed daha önce de işte yolsuzlukla mücadele edeceğini iddia etmişti. Hiçbir tanesini yapmamıştı tabii ki, yapamamıştı zaten. Mahluf ailesi de yıllardır Suriye halkının sırtından zenginlik elde eden bir aile. Şimdi Esed Mahlufları cezalandırıp kendini Suriye halkı önünde yolsuzlukla mücadele eden kahraman olarak göstermeye çalışıyor. Parayı çalan kimse affetmem, bu kuzenim de olsa affetmem diyerek Beşar Esed böyle bir kahramanlık furyası başlatmış oluyor. Bu üçüncü senaryo. Ama bu senaryo olmasına rağmen buna inananlar var. Suriye'de, Rusya'da, İran'da çok var buna inanan. Aslında bir de şu var. Türkiye'de bile maalesef bu hikayeye inananlar var. Beşar Esed yolsuzlukla mücadele ediyor, o yüzden Rami Mahluf'un şirketlerine çöktü diyen Türkiye'de bile bu hikayeye inanan, bu hikayenin propagandasını yapan maalesef Türkiye'de bile Esed yanlıları, basçılar mevcut. Gelelim dördüncü senaryoya. Rami Mahluf Rusya'ya yakın bir iş adamı. Rusya ise Esed'den savaş tazminatı istiyor. Esed ne yapıyor? Savaş tazminatını, Rusya'ya ödeyeceği savaş tazminatını Rusya'ya yakın milyarder kuzeni Rami Mahluf'tan tahsil etmeyi planlıyor. İşte bu denklemin karşısında bir senaryo. Burada da İran iddiası ön plana çıkıyor. İran'ın Rusya'ya yakın Mahluf ailesinden rahatsız olduğu ve Mahluf ailesinin tasfiye edilerek Suriye'deki sermayenin tamamen Esed'in kontrolünde kalmasını, Rusya'nın o sermaye noktasında herhangi bir şekilde tasarruf sahibi olmasını istemediği, İran'ın bunu istemediği öne sürülüyor.